Bunun tabii bir reaksiyon olması lazımdı. Aslında e, görünen köy kılavuz istemez diye bir e, atasözümüz var. Bu atasözünün ayak izleri daha önceden e, sinyalleri gelmeye başlamıştı. Trabzonspor malum son şampiyon Trabzonspor bu, bu sezon özellikle deplasmanlarda e, skor almakta çok zorluk çekiyor. Akyazı'da rekorlar kırsa da dış sahada bu performansı göremiyoruz. Bundan önceki bir önceki deplasmanda Karagümrük'ten dört yiyen Bordo Mavililer Alanya'da beş sıfır yenince tam anlamıyla bomba patlamış oldu. Teknik direktör Abdullah Avcı istifa sinyali verdi. E, ardından gelişmeler hepimizin malumu. Taraftarın Abdullah Avcı'nın evinin önüne giderek e, destek vermesi, ardından Bordo Mavili Hoca'nın İstanbul'da Başkan Ahmet Ağaoğlu ve Ertuğrul Doğan'la yaptığı zirve suları biraz durultmuş gibi gözüküyor. Burada Abdullah Avcı'nın aslında e, Alanya maçı sonrası istifa sinyali vermesini ben bir e, güven tazeleme olarak algılıyorum. Çünkü istifa tek taraflıdır. Hoca isteseydi zaten istifasını verirdi. O da gidişattan memnun olma, olmadığı için deyim yerindeyse takıma bir format atmak istedi. Camiayı bütünleştirmek istedi. Bunu da başardığını görebiliyoruz. Çünkü hem beş sıfırlık mağlubiyete rağmen Bordo Mavili taraftarın e, Avcı'nın evinin önüne giderek bizi bırakma çağrıları, istifa etme çağrıları, bizimle kal çağrıları yerini buldu. Hem de camia bütünleşmiş oldu. E, Avcı'ya büyük bir destek e, açıklamaları geldi hemen her e, koldan. Ayrıca de Abdullah Avcı'nın İstanbul'da Ertuğrul Doğan ve Ahmet Ağaoğlu'yla yaptığı görüşmede e, de yine başarılı hocaya destek çıktı. Aslında bir buçuk yılda üç tane kupa kazandıran bir hocadan bahsediyoruz tabii. Bu desteklerin gelmesi çok normaldi. Abdullah Avcı bunu bence hissetmiştir bu çıkışı yapmadan önce. Çünkü bir buçuk yılda üç kupa kolay değil. Biri şampiyonluk kupası olmak üzere. Yani Abdullah Avcı'nın bu çıkışı yapacak, daha doğrusu bu kısmi resti çekecek bence kredisi vardı. Bunu kullanmış oldu. Bununla beraber tabii psikolojik olarak takımın bir bütünleşmesi, camianın bütünleşmesi var. Yoksa fiziken değişen bir şey yok. Yine kadro aynı. Ama psikolojik olarak bir format atıldı. Artık ikinci Abdullah Avcı döneminin başlaması gibi bir e, durum söz konusu. Abdullah Avcı geldiğinde de hatırlayalım. Takım e, iki sezon önce geldiğinde takım neredeyse on yedinci sıradaydı. Bir galibiyeti vardı. Ama ardından sahaya e, çıktığı sonuçlarla, önce defansı toparlamasıyla, sonra takıma dokunuş, dokunuşlarla e, Trabzonspor Avrupa Kupalarına katılmaya hak kazanmıştı o sezon. E, Geçtiğimiz sezon zaten şampiyonluk geldi. Bu sezon e, çeşitli nedenlerle işte kadro mühendisliğinin yanlış yapılması, transferlerin tam olarak e, isabet sağlanamaması transferlerde nedeniyle takımın durumu burada, ama bu tabii ki Trabzonspor'un kalitenin, kalitesini gösteren bir durum değil. Psikolojik olarak takıma bir format atmak gerekiyordu. Abdullah Avcı bunu yapmış oldu. Biz Abdullah Avcı, Başkan Ahmet Ağaoğlu ve Ertuğrul Doğan e, görüşmesinde e, aslında tabii herhangi bir açıklama yapılmamasına rağmen öğrendiğimiz, içeriden aldığımız bilgilere göre hem takımdan gidecekler hem de yapılacak takviyeler üzerinde durulduğunu e, öğrendik. Çünkü Abdullah Avcı ısrarla birkaç haftadır e, belirtiyor. Ben artık kimseyi beklemeyeceğim. Topa girmek istemeyen, kenarda bekleyen, yani e, takımı sahiplenmeyenlerle yola devam etmeyeceğiz demişti. Transfer döneminin başlaması nedeniyle artık bu işlerin daha da kolaylaştığını söyleyebiliriz. Yusuf Yazıcı, e, Denswil, Larsen gibi isimlerin, hatta Bardi'yi de sayabiliriz, artık gönderileceği kesin gibi. Bardi ve e, Bardi'ye zaten tekliflerin olduğunu biliyoruz. Ayrıca Giannini Meksika ve e, Arabistan'dan teklifler aldı. Bu tekliflerin değerlendirileceğini söyleyebiliriz. Trabzonspor tabii e, etkili forvetlerle e, hep söz sahibi olmuştu. Sörloth, ondan sonra gelen çok gol atamasa da Cornelius. Bunlar e, rakibi yıpratan e, savaşçı forvetlerdi. Trabzonspor forvet takviyesi yapacak. Tabii Visca'nın yerine bir sağ kanat takviyesi e, kesinlikle yapılacak. E, gideceklerle açılacak olan e, maddi kredi bunlarla değerlendirecek. Toplantıda özellikle İtalya Ligi'nin mercek altına aldığını e, söyleyebiliriz. Burada tabii Trabzonspor için Artem Dovbyk isminin Ukrayna'dan e, uzun zamandır gündemde. Bu transfer için e, Abdullah Avcı ısrarlı. Hatta Ertuğrul Doğan'ın Ukrayna'daki bağlantılarını devreye soktuğunu da biliyoruz. Kendisi de Dnipro'dan ayrılmak istiyor. Bu zaten bir kenara koyalım. Bu kesinlikle listenin en önünde. Ancak son toplantıda e, yeni bir isim gündeme geliyor. Burada da yine forvet olarak e, Roma'da Roma ile sözleşmesi Haziran ayında sona erecek olan Belotti. E, bu futbolcunun özelliklerine baktığımızda Türkiye Süper Ligi'ne çok uygun olduğunu görebiliyoruz. Çünkü savaşçı, sağ ayağını çok etkili kullanabilen, e, kısa mesafede etkili çalımlar atabilen hızlı bir topçudan bahsediyoruz. Belotti isminin gündeme e, geldiğini söyleyebiliriz. Burada tabii yirmi dokuz yaşındaki İtalyan forvetin sözleşmesinin sona erecek olması transferi e, mümkün kılıyor. Çünkü e, tabii ki piyasa değeri olarak on beş milyon euroların üzerinde bir futbolcu. İtalya milli takımında kırk dört kez oynamış, on iki kez e, fileleri sarsmış bir isimden bahsediyoruz. Daha önce bu futbolcu e, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de gündemine gelmişti. Ancak kendisi Mourinho'ya söz verdiğini belirterek özellikle Galatasaray'ın ısrarlı tekliflerini kabul etmemişti o dönem. Ama Roma'da beklentilerin uzağında kaldı. Şu ana kadar Roma ile on sekiz maça çıktı. iki kez fileleri sarsabildi. Yani orada istediğini bulabilmiş değil. E, budur, e, Haziran'da da sözleşmesinin biteceğini söyledik. Yani aslında bonservisi elinde olacak olan bir futbolcu. Trabzonspor'un devre arasında bu futbolcuyla, menajeriyle bir e, nabız yoklayacağını, bir transfer teklifi yapacağını söyleyebiliriz. E, zirvede böyle bir karar alınmış. Belotti'nin Gelmek gelme ihtimali bence yüksek. Çünkü e, kendisi yeni bir e, meydan okuma e, yapmak isteyecektir. Trabzonspor yapı olarak da bence bu futbolcuya uygun. E, kendisi